Алло, это ВПЧ-2?
Да.
Что у вас там горит?
Взрыв на главном корпусе, третий, четвертый, между третьим и четвертым.
А там люди есть?
Да.
Поднимай наш состав.
Поднимаю, начальника поднял.
Так всех, весь офицерский состав, офицерский корпус поднимай.
Леонид Алексеевич.
Да.
Алло, Припять, третий и четвертый блок, горит крыша в результате аварии взрыва.
Ой, Иван, давай. Так уже подтвердили?
Не подтвердили, авария там произошла у них. Это диспетчер Припяти сказала.
Пожарная охрана.
Алло, Иван, алло.
Да-да, я слышу.
На атомную станцию выезжайте. Там третий, четвертый блок, горит крыша.
Пожарная охрана.
Алло, Полесская?
Да-да.
Вы, значит, выезжаете на атомную станцию, там горит крыша третьего, четвертого блока.
Dostlar merhaba. Bugün sizinle birçoğunuzun duyduğunu düşündüğüm Çernobil felaketi hakkında konuşacağız. Çernobil felaketinin nasıl olduğunu, öncesini ve sonrasını hakkında birçok insan yanlış bilgiler biliyor. Biz şimdi Çernobil nükleer faciası ile ilgili tüm gerçekleri ve daha önce duymadığınız bilgileri konuşmaya başlayalım. Çernobil felaketini 3 farklı başlıkta incelemek istiyorum. Reaktörün patlamadan öncesini ve sonrasını, Valery Legasov'un kahramanlığını ve son olarak da mühendis Dyatlov'un patlamadaki payını. Bunları tek tek inceleyeceğiz. Bu isimleri daha önce duyduğunuzu düşünmüyorum ancak bu videoda hepsini daha yakından tanıyacağız. Çernobil nükleer tesisi, resmi adıyla Vladimir Lenin nükleer santralinde reaktör çekindeki patlama olayı, Sovyetler Birliği'nin dağılmasını etki eden Soğuk Savaş'ın en çarpıcı olayıdır. Dünyada Soğuk Savaş devam ediyor, Sovyetler Birliği süper güç olma yolunda emin adımlarla ilerliyordu. Dünya genelinde her geçen gün üretim artıyor, üretime bağlı olarak da enerjiye ihtiyaç artıyordu. O yüzden birçok ülke nükleer tesise yatırım yapma ihtiyacı duymuştu. Sovyetler Birliği'nde en büyük projeleri nükleer tesislere yatırımdı. Ancak bu nükleer tesisler Soğuk Savaş'ın bir anda sıcak savaşa dönüşmesi sırasında büyük felaketlere yol açabilirdi. Sovyetler Birliği savaş esnasında olası bir savaş sırasında ani elektrik kesilmesi ile ilgili özel bir deney yapılmasını planladı. Bu işlem 4. ünitenin rutin bakımı alınacağı zaman yapılacaktı. Deneyin amacı nükleer güvenlik açısından tasarıma esas teşkil eden kazalardan biri soğutucu kaybı kazası ile şebeke elektriğinin kesilmesinin aynı anda meydana gelmesidir. Böyle bir durumda devreye girecek olan acil durum soğutma sisteminin pompaları normalde şebeke tarafından beslenir. Şayet şebeke devreden çıkacak olursa besleme bağımsız olarak dizel jeneratörler tarafından yapılır. Şebeke elektriğinin kesilmesiyle dizellerin devreye girip pompaları beslemesi arasında yaklaşık 25 saniyelik bir gecikme vardır.
Şunu belirtmek gerekir ki böyle bir kaza sonucu reaktör hemen durdurulur. Deneyin amacı jeneratör volanlarının enerjisinin acil durum soğutma pompalarını dizel jeneratörü devreye girene kadar istenen voltajda 25 saniye süreyle besleyip beslemediğini test etmekti. Şimdi bu Çernobil nükleer tesisindeki RBMK reaktörüne de bakmamız şart aslında. Çünkü patlamanın asıl sebebi bu reaktörlerle ilgiliydi. RBMK tipi reaktörlerin tasarım yönünden zayıf tarafları şöyle özetlenebilir. İşletme yönünden karmaşık olup operatöre fazla iş düşer. Kontrol çubukları hız ve reaktivite yönünden tüm kaza senaryolarını önleyebilecek şekilde tasarlanmamıştır. Bilgisayardan gelen bilgileri kullanıp değerlendiren ve insan müdahalesini en az indiren bir otomatik reaktivite kontrol sistemi yoktur. Rusların güvenlik felsefesinde insan faktörünü otomasyona nazaran daha ön plana alınmıştır. Bu durum insan-makine etkileşimini arttırmakta ve buna bağlı olarak insani hataların fazlalaşmasına yol açmaktadır. Sonuç olarak insan hataları ve reaktör tasarımının yanlış olması patlamanın oluşmasına tetikleyen en büyük nedenlerdir. Bir deney yapmak uğruna reaktörün emniyet sisteminin devreden çıkartılmış ve güvenlik felsefesinde belirlenen çalışma şartlarının dışına çıkılmıştır. Yani bunu şöyle özetleyebiliriz. Bir arabanın frenlerinin ve emniyet sisteminin çıkartılıp yokuş aşağı aşağı bırakılması gibidir. Tarih 26 Nisan 1986. Dünyanın en büyük faciası yaşanmış, ortam hiç olmadığı kadar gergindi. Soğuk Savaş'ın sıcak savaşa çıkması riskine karşın yapılan bu test patlama ile sonuçlanmış ve Sovyetler Birliği tarihi boyunca yaşayacağı en sıkıntılı duruma sürükleniyordu. Çünkü bu patlama aralarında Türkiye'nin de olduğu birçok ülkeyi doğrudan etkileyecekti. Sovyet hükümeti bir süre bu patlamayı saklayarak tesisin bulunduğu Pripyat şehrindeki insanlara bile uzun zaman sonra bu haber verildi. Nükleer bilimci Legasov'un çabalarıyla Pripyat şehri boşaltılmaya başlandı. Anons yapılırken sadece özel eşyaların alınmasını, kısa süre sonra geri döneceklerini söylüyorlardı. Ancak asla geri dönmeyeceklerini bilmiyorlardı.
Внимание, внимание! Внимание, внимание! Внимание, внимание! Уважаемые товарищи! Городской совет народных депутатов сообщает, что в связи с аварией на Чернобыльской атомной электростанции в городе Припяти складывается неблагоприятная радиационная обстановка.
İşte Pripyat halkı bu anons ile tahliye edildi. Sovyet hükümeti kaza sonrası yaşananlarını gizli tutmak istese bile Çernobil'den yayılan ağır radyasyon neredeyse tüm Avrupa'yı etkisi altına almıştı. Çernobil'e yaklaşık 1100 km uzaklıktaki İsveç'te bulunan nükleer santraldeki radyasyon dedektörünün patlamasıyla Sovyet hükümeti kazayı açıklamak zorunda kalmış ancak yine de durumun ciddi olmadığını söylüyorlardı. Patlamanın ardından çatı çökmüş ve müdahale gerekiyordu. Eğer bu facia önlenmezse belki de dünyanın büyük bir çoğunluğu yıllar boyunca etkilenecekti.
Sovyet hükümetinin patlamayı saklamasına rağmen Sovyet halkı, yani yaklaşık 800 bin kişilik isimsiz kahramanlar canları pahasına bu mücadelede hep en önde yer aldı. Ne yazık ki felaketten kısa süre sonra birçoğu yüksek radyasyona maruz kaldıklarından dolayı hayatlarını kaybetti. Reaktör söndürme çalışmalarına uzay aracı Lunokhod da katılmış ve aldığı yüksek radyasyona maruz kalarak işlevini yitirmiştir. Lunokhod, Sovyetler Birliği'nin uzay araştırmaları için ay yüzeyini inceleme aracıdır. Reaktörü soğutma işlemine Mi-8 tipi helikopter de katılmış ve bu soğutma esnasında helikopter taşıma vincine çarparak aniden düşmüştür. Bu olay çoğu yerde helikopterin yüksek radyasyona maruz kaldığı için düştüğünü söylüyorlar. Ancak bu yanlış bir bilgi. Doğru olan ise helikopterin soğutma işlemi sırasında vincin zincirine pervanesinin çarpmasıyla düşmesidir. Faciada kullanılan araçların birçoğu boş bir arazide terk edilmiş halde durmaktadır. Bir kısmı ise gömülmüştür. Çünkü günümüzde bile hala üzerlerindeki radyoaktif kalıntıları ilk günkü gibi ölümcül seviyededir. Şimdi bu facia ile ilgili öne çıkan en önemli noktalara değinmek istiyorum. Kaza sonrası Kasım 1986'da radyoaktif sızıntıyı önlemek için yapılan beton lahit 30 yıllık ömrünü tamamladığı için 2016 yılında üzeri kurşun koruyucular ile kapatılmıştır. Nükleer yakıtların %95'i hala santralde bulunması sebebiyle bu önlem en fazla 100 yıl işe yarayacaktır. Bilim adamları Pripyat'ta yeniden yaşam için yaklaşık 9 yıl geçmesi gerektiğini savunuyor. Herkes 1986'daki patlama sonrası tesisin tamamen kapatıldığını düşünüyor. Ancak bu durum öyle değil. ABD Nükleer Düzenleme Kurumu'na göre kalan 3 reaktör 1999 yılına kadar kullanıldı. Hatta 11 Ekim 1991 tarihinde türbin salonunda bir patlama daha oldu. Tavan patladı. Ancak çekirdek zarar görmediğinden sızıntı olmadı. Bilim adamları soya fasulyesini ışınlanmış bölgede yetiştirip bu bitkilerin insan kanını radyasyondan korumaya yardımcı olması için koruyucu proteinler ürettiklerini belirtti. Patlamadan bir süre sonra 1200 kişi yeniden Pripyat şehrine gelerek yerleşmiş ve bir süre yaşamaya devam etmişler. Patlamanın etkisi günümüzde hala sürüyor ve yaklaşık dünyaya 300 milyar dolarlık bir zararı vardır. Günümüzde hala Rusya, Ukrayna ve Belarus'ta yaşayan insanlardan bazıları radyasyon mağduru olduğu gerekçesiyle devletten tazminat almaktadır. Şimdi arkadaşlar Valery Legasov'un nükleer patlamadaki rolüne bakalım. Kimya ve moleküler fizik konusunda başarıları olan Legasov aynı zamanda nükleer reaktörlerle ilgili çalışmaları da mevcuttu. Ama bunlar Legasov'u tanımlamamıza yeterli değil bence. Çernobil faciasının ikinci yılında intihar ederek milyonlarca insan hayatını kurtaran nükleer kimyacı Valery Legasov nasıl mı milyonlarca insan hayatını kurtardı?